Gelenekçi misiniz yoksa yenilikçi mi?
Ben yenilikçiyim. Yani hayat geriye doğru akmaz, ileri doğru akar. Yani yenilik her zaman kötü olarak algılanmamalı.
Yenilikçiyim. Yani yeni şeyler benim için her zaman daha iyi. Geçmişte kötü olan şeyler de var. Şu anda daha iyiyiz yani.
Gelenekçiyim. Lakin son zamanlarda geleneklerimize, ananelerimize pek önem vermez olduk. Eskiden bir cenaze oldu mu mahallede televizyon açılmazdı. Şimdi apartmanda insanlar birbirlerini tanımıyor.
Ben 41 yıl eğitimde çalışmış bir öğretmen olarak yenilikten yanayım. Modern insan, çağdaş insan, Avrupa'daki teknik gelişmişlik bizim yenilikçi olmamızı gerektiriyor.
Yenilikçiyim. Güzel yerler keşfetmeyi seviyorum. Yeni insanlar tanımayı seviyorum. Doğayı seviyorum. Yenilikleri seviyorum yani. Yeniliklere açığız.
Yenilikçi. Eskilerden öyle gördük. Daha güzel geliyor.
Genellikle gelenekçiyim.
Yani ben gelenekçiyim ya. Gelenekten şaşmamak lazım.
Yenilikçiyim. Yani gelişen zaman içerisinde durumlar farklılık gösteriyor.
Her ikisi. Eskiyi özlüyorum. Eski gençliğimizi özlüyorum. Geleneklerimizi özlüyorum. Örf adetlerimizi özlüyorum.